Taksitlendirme işleminin bozulmaması için iki duruma dikkat edilmesi gerekir. Bunlardan ilki taksitlerin düzenli ödenmesidir. Ödenmeyen taksit varsa bu taksiti izleyen üçüncü taksitin ödeme süresi içerisinde süresi geçmiş bütün taksitler ödenmelidir. Taksitlendirmenin bozulmaması için dikkat edilecek diğer husus cari aylara ilişkin ödemelerdir. Cari aylar taksitlendirme sonrasında yeni borç oluşumunu ifade eden aylardır. Dolayısıyla taksitlendirme yapıldıktan sonra yeni bir borç oluşumu sırasında mevzuat en fazla bir takvim yılında 4 ay için bir aksatmaya izin vermektedir. Örneğin taksitlendirme sonrası kişi cari dönem 5 aylık borcunu ödemez ise taksitlendirme bozulmuş olacaktır.